Herkese merhaba arkadaşlar. Galatasaray Şampiyonlar Ligi playoff müsabakasında Young Boys'a konuk oldu İsviçre'de. Skor olarak kötü bir skor alsak da özellikle ikinci yarıdaki oyun beni tatmin etti. Hemen buradan maç değerlendirmemize geçelim. Öncelikle ilk yarıya çok kötü başladık. Yani top kayıpları, pas hataları, ikili mücadelelerde zayıf kalma, rakip kale önünde etkinlik azdı. Bunun nedeni suni çim olmasının çok büyük etkeni var bence. Çünkü top kontrolünde yani normal çime alışmış oyuncuyla suni çime geçince bir anda fark oluşuyor ister istemez. Ama bu yediğimiz golleri açıklayamaz tabii ki. Özellikle ikinci gol. Yani o gole geleceğiz ama birinci gol yani maçın daha başı, Jelert uzun çıkmak isterken ya da topla çıkmak isterken rakip araya giriyor. Seken topu Young Boys'lu oyuncu kontrol ettiği anda Abdülkerim saf dışı kalıyor. Abi bu kadar ağır bir stoper. Özellikle bu sene Abdülkerim'i hiç beğenmiyorum. Hani çok kötü oynuyor bence şu ana kadar oynadığı maçlarda. Ama yani golde de zaten büyük bir hatası vardı. Muslera yani topu kontrol etti Young Boys'lu oyuncu. Ceza sahasına girdi. Açısı yok denecek kadar az yani. Yani Muslera o topu tutması lazım normal bir Muslera. Ben Muslera'yı o koridorda gördüm. Mor formasıyla dedim eyvah yani. Dedim eyvah hani mor forma Muslera hiç yaramıyor. Bunu geçen sene de gördük. Bu sene de gördük. Yani ilk golde çok bariz bir hatası var. Hani kapattığı köşeden topu önünde sekiyor. Tamam eyvallah ama Muslera kalitesindeki bir kalecinin bize alıştırdığı seviyedeki bir kalecinin o golü yememesi lazım. Bunun dışında golü yedik, tamam olabilir. Etkili birkaç tane pozisyona girdik ama atamadık. Icardi kaleciyle karşı karşıya kaldı. Ayağını soktu ama şey olmadı. Kaleye gitmedi top. Yandan out'a gitti. Onun dışında Barış Alper bir tane çok net getirdi. Çok kötü harcadı ama kaleye vurmak yerine içeri çevirdi. Enteresan bir tercihti. Sonrasında yine Barış Alper'le geldik sağ kanattan. Hani Enteresan bir şekilde orada da çok fazla açtı topu ayağından ve kalecinin üstüne aşırtmak isterken kaleciye çarptı. Out oldu sonrasında. Dediğim gibi bütün bu faktörler etkiliydi. İkinci gol evlere şenlik hocam. İkinci gol yani iki pasta gol attı adamlar. Nasıl oldu diyecek olursanız kaleci out atışını kullanıyor. 45+4. İlk yarının bitimine 1 dakika var. Nelson hava topuna çıkamıyor. Seken top savunma arkasına seken top Abdülkerim adamını kaçırıyor. Vuruşunda Monteiro'nun vuruşunda Muslera topa dokunmasına rağmen direkle birlikte top ağlara gidiyor. İlk yarı bu şekilde bitiyor. Ben ikinci yarı başlamadan önce ilk yarıdaki gibi oynarsak eğer bu çok büyük bir faciaya doğru gidiyor hissine kapıldım. Ama bu arada ilk yarının son dakikasında Muslera bir sakatlık geçirdi. İkinci yarıya çıkamadı. Yerine Günay girdi. İkinci yarıda bir değişiklikte Mertens ve Ziyech'ti. Oraya gelmeden önce ilk yarının kötülüğünden bahsedecek olursak Kerem Aktürkoğlu, Nelson ve Muslera. Nelson ve Muslera'dan zaten bahsettik. Hani Muslera'nın yememesi gereken bir goldü. Nelson da hava toplarında çok etkisiz kaldı bugün. Özellikle ilk yarı. Kerem Aktürkoğlu ise ayağına gelen bütün topları ezdi yani hani. Ben bilmiyorum. Kerem bir iyi bir kötü. İki iyi dört kötü olacaksa kalmasın abi. Yani böyle tamam çok fazla çocuğun üstüne mobbing uyguluyorlar falan ama yani o da kendisini göstermesi lazım. Burası Galatasaray yani. 3 maç kötü, 2 maç iyi olamazsın burada. Neyse dediğim gibi ikinci yarıya değişikliklerle başladık. Özellikle Ziyech'in forvet arkası oynama yeteneğini bence çok az. Hani bu fiziksel olarak da biraz etkiliyor Ziyech'i. Ziyech arkasında çizgiyle daha rahat eden bir oyuncu. 45'te oyuna girdi Mertens'in yerine. Birkaç tane iyi top attı. Duran top attı. Onun dışında çok fazla etkili olamadı o da girdikten sonra. Ama maçın kırılma anı 66. dakikada Jelert'in yerine Batshuayi'nin oyuna girip Barış Alper'in sağ beke geçmesiydi. Batshuayi oyuna girdi 66'da ve oyuna girdikten sonra kornerden hemen arka direkte bir gol attı. Oyuna girer girmez ilk dokunuşu gol oldu Batshuayi'nin arka direkte. Müthiş bir goldü.
Bizi uykudan uyandırdı adeta. Sonrasında 72. dakikada uzun bir top. Icardi'nin boşalttığı alana Kerem giriyor. Kafayla indiriyor. Batshuayi kontrol ediyor. Sol ayağıyla uzak köşeye yerden güzel bir plaseyle durumu 2-2'ye getiriyor. Yani maçın kırılma anı diyebiliriz Batshuayi'nin oyuna gitmesi. Tam her şey bu şekilde bitecek derken 2-2, hatta 3'ü de bulabileceğimiz pozisyonlar oldu. Ama 84'te gelişen atakta Abdülkerim'in eline çarpan top kırmızı kart. Abdülkerim'in sarısı vardı. Kırmızıya dönüştü. Sonrasında Ugrinic penaltıdan topu ağlarla buluşturdu ve 3-2 ile mağlup olarak ayrıldık. Maçın etkili oyuncuları arasında Gabriel Sara'yı sayabilirim. Çok etkili oldu bence. İlk ve ikinci yarıda olmak üzere. İkinci yarıda özellikle çok beğendim ama ilk yarıda da fena işler çıkarmadı. Derine geldi, top aldı, oyunu kurdu. Rakip ceza sahasında topla buluştu. Birkaç tane yoklaması var kaleye iyi bir şekilde ama pozisyon yaratma konusunda da efektif oldu. Onun dışında Batshuayi zaten adamın dibiymiş. Hani bu anlar için yaşıyor adam. Oyuna girdikten sonra attığı gollerle ünlenmiş bir adam. Özellikle son iki sezonunda. Müthiş bir transfer olabilir. Yani bence sezonun transferi Batshuayi diyebilirim şu ana kadar. Yani oyuna girdi, bir Hatay maçı aldı. Bu maçta 2-0'dan 2-2'ye döndürdü. Müthişti yani. Onun dışında söylenecek çok fazla bir şey yok yani. Hani kötü başladık, evet. İyi bir geri dönüş yakaladık, evet. Ama neticede yenildik yani. 3-2'lik bir mağlubiyet oldu. Ama ben ikinci yarıdaki gibi oynarsak eğer ki Rams Park'ta ikinci yarıdaki gibi oynarsak ve Icardi'nin biraz daha efektif olduğu bir maçta biz bu Young Boys'u eleriz hocam. Net bir şekilde söylüyorum. Biz bu Young Boys'u eleriz ikinci maçta. Eğer ki ikinci yarıdaki gibi oynarsak. İlk yarıdaki gibi oynarsak adamlar bize 4 tane atar yollar. Onu da söyleyeyim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Muslera'da umarım önemli bir şey yoktur. Batshuayi böyle devam. Sara giderek yükselen bir form grafiği var bence. Hani Konya maçında birazcık durağanlaştı ama bu maçta iyiydi. Onun dışında Abdülkerim ikinci maçta olmayacak. O bir dezavantaj. Davinson da yok. Bilemiyorum. Sizin görüşleriniz nedir? Yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Haftaya bu maçın rövanşı olacak 27 Ağustos'ta. O gün görüşürüz. Kendinize iyi bakın.